Merhaba arkadaşlar.
Birileri de ya eksikler bunlar demeli.
Bugün Revell model setle Revell'in setlere bakacağız ve satın da
Onun ona bile tahammül edilmediği zaman ne yapacağız biz? Mesele bu işte artık. Yani en ufak bir
Tam da
alacağız abi.
eleştiri.
sırası Cumhuriyet Gazetesi'nin birinci sayfasındaki e, haber, görsel.
Yani çok heyecanlıyım şu an.
Dün e, hatırlarsınız, izleyenler hatırlayacaktır.
Nasıl bir deneyim olacak bilmiyorum.
E, görüntüsü söylemişti ama yüreğime dokunmuştu.
İlk defa deneyeceğim. Hadi başlayalım.
Bir yoğun bakım hemşiresinin sözleri.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şurada bir Boeing yedi yüz kırk yedi var.
E, diyordu ki e, hakkınız ödenmez diyorlar.
Bunu satın almayacağım.
Evet, ödemiyorlar.
Level beş var çünkü.
Aynı şekilde e, Cumhuriyet Gazetesi'nin işte birinci sayfasında var.
Ben buradan D C
E, sağlık emekçileri, sendikalı örgütleyiciler. Aynı şekilde sağlık emekçilerinin hakkı ödenmez dediler, ödemediler
Gel burada yiyelim.
bir dakika.
pankartıyla e, çıktılar.
Koydum buraya bak.
Şov değil, ödeme yapın diye. Şimdi bak, iyi diye bahsettiğim sağlık
Süt istiyor musun?
Tamam, D C onu yazdık.
emekçilerinin canları pahasına, sağlıkları pahasına e, mücadelesi, çabası.
Hayır. Evet arkadaşlar, yanlış bir şeye geldik.
Onlara ek ödeme denilen küçücük paralar ödenmiyor ya. Küçücük paralar. E şimdi hani iktidarın iyi yaptığı şeyler arasında sayalım mı?
Bunlar hep yalan. Engelli.
İstiyorsanız sayalım yani.
Bir dakika.
Ne fark eder ki, saysanız ne olur, saymasanız ne olur? E, doları yedinin altına altı seksene, altı doksana indirdik diye dolar destanı e, yazan, e, dolar destanı haberleriyle okuyucusunun karşısına çıkan bir medyada bu o görünmez tabii ki.
Resimler diyelim. Gelin abi. Gelin gelin gelin. D C on
Esamesi okunur.
R.
Evet yani e, iyi şeyler yaptıklarını yazıyorlar hepsi. Biz de diyeceğiz ki hayır, siz iyi şeylerinizi yazın.
Buradan boşluk.
Biz de diyelim ki bunlar bunlar olmuyor.
Revell.
Şimdi ne olmuyor? Cezaevlerinde e, gazeteciler var.
Üretiyor şu an, birazcık beklemeniz lazım.
Bunlar olmuyor. Bunları demek suç değil. E çünkü biliyoruz ki yavaş yavaş sıra bizlere geliyor. Bunu görüyoruz yani şimdi bunu artık.
Geldi.
Öyle mi?
E tabii geliyor yani, neden gelmesin ki?
Ne, ne sırası geliyor?
Neden Tümamiral Cihat Yaycı'nın hakkında bu kadar yapılan kampanyadan sonra biz, sıra şu.
Ben
E, sen benim gibi düşünmediğin sürece e, hedeftesin.
ben sahibinden nokta com'dan bakmak istiyorum.
Mantık bu. Ya bu bizim için e, gerçekten e, çok e, trajik, dramatik, hepsini
Emir akıyor balları.
Ne?
koyabiliriz o kelimeleri, seçebiliriz.
Balları akıyor ekmeklerin.
Yani üzücü, çok kötü bir tablo çizgi var şu anda.
Neyleri?
Ve bunu da yani e, gerçekten on yedi yirmi
Ekmeklerin balları akıyor üstünden.
Tamam.
beşten on beş Temmuz'da hedef olmuş e, Sayın
Kendi çabucak. Tabağa akıyor balları.
Tamam.
Erdoğan ve e, bu iktidarın yapması daha da üzücü.
Dedem konuşuyordu.
Yani biz bunu şimdi mesela bunun hakkını teslim ediyoruz. Hep diyorlar mesela ya kardeşim FETÖ'yle mücadele edilmiyor diyorsunuz ama on beş Temmuz'da hedefti.
Bir dakika.
Ya hedefti. Evet hedefti. Sayın Erdoğan hedefti. Ama ülke hedefti.
Yani bir tamam Sayın Erdoğan'ın hedefi olmasını söyleyelim ama biz burada birisinin şahsıyla ilgili yürümüyoruz ki.
Arkadaşlar
Bu ülkeye hedef olmuştu on beş Temmuz süreci ve bu ülke e, ayağa kalktı.
Ama o hedef ta bin dokuz yüzlerin başından itibaren, bin dokuz yüz doksanların pardon, hatta öncesinde e, belli değil miydi?
bakın bakın. Sık sık uçaklar.
Gülencilerin e, yürüyüşü öyle başlamamış mıydı?
Neyse arkadaşlar durun.
Yargıya sızacağız, devletin kılcal damarlarına gireceğiz diyen ben miydim? bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, biz A T V'de bunu yayınladık.
E şeyler çıktı.
Fethullah Gülen'in, evet, Yaşar, Kemal Yavuz,
Necip Hablemitoğlu, Türkan Saylan, Gülsen Yaşar, bunların hepsi çıktılar. E, Haşmet Atan,
Haşmet Atan, evet.
Arkadaşlar birazcık bekleyin lütfen.
e, o programı yayınladınız Siyaset Meydanı'nda ve bütün her şey anlatıldı.
Belliydi, belliydi.
E, ya belliydi ama e, o zaman öyle yaptığımız zaman arkadaşlar şöyle bir şey var. O dönemin bütün siyasi, o dönem derken hani doksanlardan bu yana Turgut Özal'la özellikle başlayan bir süreç. Yani bugün e, hep Özal güzellemesi yaparlar ya. Turgut Özal bu ülkede on iki Eylül darbesinin, ya bunu da söylemezler hiç, on iki Eylül darbesinin başbakan yardımcısı ve ekonomisidir, ekonomi bakanıdır.
Hı, çıktı.
Türkiye'deki neoliberal politikaların başlangıcıdır.
Bakın arkadaşlar bugün bunu satın alacağız.
Fethullah'ı affeden, on iki Eylül'de aranırken affetmeye çıkartan kişidir. Yargılanmasını engelleyen kişidir. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yetmiş sekizde M S P'den aday olduğunda e, abisi Korkut Özal'la birlikte giden,
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Ben size sipariş vereceğim.
Selfie yapsana, neden öyle yapıyorsun?
oy isteyen, bana destek olun diyen, Yamanlar Koleji'nde toplantı yapan da odur.
Dedem konuşuyor tabi. Gelince haber
Oo, tabii neler.
E şimdi bunların hepsi arka arkaya konulduğu zaman topyekün aslında
vereceğim. Bay bay.